Noel dedikleri şey Hazreti İsa Aleyhisselam'ın doğum günü. Böyle mübarek bir peygamberin doğum gününde hep beraber bakalım neler yapılıyor. O mübarek gecede sabahtan akşama kadar içki içiliyor, fuhuş işleniliyor. Milli piyango adı altında bütün toplum kumar işletiliyor. Kısacası Allah'ın gazabını tahrik edecek toplumsal günahlar işleniliyor. Hatta bir tık ötesi, bırakın ülkeleri, dünya bir araya gelmiş, bütün ülkeler aynı anda o gece sabahlara kadar bu günahları işliyorlar. Günahın büyüklüğünü düşünebiliyor musunuz? Allah'ın öfkesini, gazabını tahmin edebiliyor musunuz? İlla ki peygamberin doğum gününü kutlamak istiyorsanız o zaman peygamberlerin tarihine bir bakın. Kendi doğum günlerinde neler ederlerdi? Peygamber Efendimiz pazartesi günü dünyaya geldiği için her hafta pazartesi oruç tutardı. Bizler de oruç tutalım, Kur'an okuyalım, tövbe istiğfar edelim. Hazreti İsa Aleyhisselam için, kendimiz için, ümmet için dua edelim. Bundan daha güzel bir kutlu doğum mu olur? Toplum olarak öyle rezalet işler işliyoruz ki Hazreti İsa Aleyhisselam dirilse ve halimize baksa sevinecek mi, üzülecek mi? Biz buradan artık kararımızı verelim.